Issık-Göl'deki Çolpan-Ata Hipodromu Dünya Göçebe Oyunları'nın ilkine ev sahipliği yaptı. Gösterişli bir açılış töreni hafızalarda iz bıraktı. Türk Dünyası Göçebe Oyunları Kırgızistan'ın ev sahipliğinde başladı. Göçebe Oyunları aslında Türk Dünyası'nın olimpiyat oyunları anlamına geliyor. on sekiz ülkeden on sekiz spor federasyonu bu oyunlara katılıyor. Aynı zamanda basın mensupları da yoğun ilgi gösteriyor. Oyunlara on sekiz ülkeden kafileler katıldı. Dünya Göçebe Oyunları üç ayrı mekanda yapıldı. Açılışın yapıldığı hipodromdan başka Kırçınyayla ve Ruhorda'da etkinlikler vardı. Burası Isıkgöl yakınlarındaki Kırçın Yaylası, yani Hırçın Yayla. Burada bir etnografik oba oluşturuldu. Kırgızların günlük yaşantısını yansıtan, Kırgızlar geçmişte nasıl yaşamışsa o yaşantıdan kesitler sunan bir oba. Geleneksel Kırgız Obası'nda köklü geleneklere tanıklık ettik. Kızların baş giyimi.
Бул аялдардын баш кийими, кыздар эмес, күйөөгө чыккан аялдардын баш.
Ha, bu şey gelin.
Келин, жаңы келин боло турган.
Obalarda kurulan sahnelerde müzik ziyafeti verildi. Danslarla eğlenildi. Geleneksel yayla çadırlarına bozüv deniyor. Ev sahipleri misafirlerini neşeyle karşılıyor.
Bozüyük'e bir girelim bakalım neler hazırlamışlar. Sadece bizim için değil ama.
Кымыз. Кымыз.
Kımız. İşte Atayurt'a gelip de kımız içmemek olmuyor ki. Kim til, tilkü e, ok.
Мергенчи, мергенчи.
Mergenci, avcı mergenci.
Мерген.
Ha, siz de evi bekliyorsunuz. Bu kuzu.
Козунун тери.
Kuzu.
Козу тери.
Ha, çok güzel. Bunu sen mi ördün?
Бул жок, мен <laughs> Бул аяк кап.
Keçe. Keçe.
Аяк кап.
Ayakkabı. Hmm. Keçeden yapılmış kilim. Çok güzel bir sofra hazırlamışsınız. Bu da geleneksel yemeklerden oluşuyor. Belli ki. Ne var burada?
Биздин дасторкондо улуттук тамак аш бул борсок.
Hı hı.
Борсок, чучук, казы карта, салат,
Balıkları gördük, salataları gördük.
балык,
Ondan sonra burada tam balık etleri de.
жөргөм.
Cörgüm hangisi?
Жөргөм.
Aa, o ne acaba? Bileyim, değişik bir şey. Şu cörgüm oluyor. Unutulmaz ikramların ardından Bozev'den çıkıp yaylada dolaşmayı sürdürüyoruz. Gösteriler çeşit çeşit. Geleneksel avcılık yöntemleri arasında yırtıcı kuşların da yeri var.
Муну уядан алганбыз июндун жыйырмасында, учайын деп калган кезде да, анан балапан кезинде.
Elbette uzun bir eğitim gerek. Bunları yavruyken yetiştirmeye başlıyoruz. Avcılık yaparken kullanıyoruz. Pek çok şeyi avlayabiliyorlar.
Анан акырындан ушинтип колго алып, антип мынтип сылап сыйпап, тамак берип, ошентип таптап, үйрөтүп, жоошутуп атып, анан ушинтип көндүрдүк.
Tavşan, tilki, hatta kurt. Bu festivalde ise yarışma var. Hangi salburun daha hızlı, hangisi daha yetenekli onu göreceğiz.
Yaylanın köklü geleneklerinden biri de salburun. Kırçın Yaylası'nda sahne şimdi salburuncuların. Salburun aslında bir av oyunu. Ancak yırtıcı kuşların eğitimi de yarıştırılıyor.
Festivalde ne yapan en başarılı sayılıyor?
Фестиваль учурунда же конкурс учурунда эмне кылган мындай жеңишке жетет дейт да.
Эмне кылган жеңишке? Бул деген түлкү алат, кашкыр алат.
Тилки.
Çiş. <laughs> Geçmiş olsun Cayna. <laughs>
Korktum.
Ama şuna bakar mısın?
Все, какие вопросы?
Ne, tilki avlayan mı? En büyüğü avlayan.
Tilki avlıyor, kurt avlıyor.
Oo, kurtu bile avlıyor. Peki tamam.
Yüreklerin kötergen, soğuşlarğa küç bergen, köpti körgen dombıra. Yüreklerin kötergen, soğuşlarğa.
Salburun gösterilerinin ardından meydana geleneksel atlı okçular çıktı. Şimdi yiğitlik zamanı. Geleneksel Türk kültüründe ata binmek de at üstünde ok atmak da öğrenilmesi gereken bir beceriydi. İşte o ataların torunları şimdi yeteneklerini yarıştırıyor.
Burada Kayseri'den ve Sivas'tan atlı okçularımız var.
Evet.
Ee, bu e, göçebe organizasyonuna, göçebe e, oyunları organizasyonuna Geleneksel Spor Dalları Federasyonu bünyesinde katıldık.
Oyunlarına katıldınız.
seksen sporcuyla seksen e, katılımla.
Tamam. Siz dört okçusunuz.
Biz dört atlı okçuyuz. E, bizim e, tarihimiz buradan başladı.
Biz
E, Ergenekon e, Tanrı Dağları'nın eteklerindeyiz. Isık Göl'ün kenarındayız. E, büyük bir heyecan içindeyiz.
atalarımızın yaptığı işi şimdi siz de yapıyorsunuz.
Evet, inşallah.
Hem de onların at sürdüğü topraklarda.
Evet, e, inşallah bu e, organizasyon Büyük Türk Birliği'nin oluşmasına e, katkı sağlar.
Biraz okçuluk konuşalım mı?
Konuşalım.
Şimdi Türk yayı mı bu elinizdeki?
Evet, bu e, Geleneksel bir Türk yayı.
Evet.
E, endam olarak, e, görünüm olarak tamamen bir Türk yayının kopyası.
Hı hı.
Ancak e, bu sentetiği.
Evet.
E, bizim yayımız dünyanın en küçük yayı.
Küçüktür. Aha.
Fakat dünyanın en güçlü yayıdır. Menzili çok uzundur.
Menzili uzundur.
Menzili uzundur, etkilidir. E, ecdadımız üç kıtayı fethederken bu yay sayesinde e, fethetmiştir. E, bütün e, savaşçılarımız eskiden atlı okçuydu.
Evet.
Yayın e, bölümlerinden bahsedeyim isterseniz.
Hadi bir de onu öğrenelim.
E, kabza, kasan, e, sal, sal, kasan.
Kabza, kasa, kasan.
Kasan kasmaktan gelir.
Kasan. Hı hı.
E, kiriş, has ipekten olana çile denir.
O da kirişi.
Meydanlık, dügül, gül. E, hem çok hafiftir yayımız, taşıması çok kolaydır.
Oo, gerçekten.
E, yedekte bulundurulabilir. Yelekte taşınabilir. Bizim okçuluğumuzun e, bir özelliği de okun sağ taraftan gezlenmesi ve e, baş parmakla çekim. Dolayısıyla atlı okçuluğa çok müsaittir. Okla yay bir bütünleşmiştir şimdi. E, her tarafa, aşağı yukarı sağa sola, e, geriye her tarafa ok atma fırsatı verir.
Dönebilir.
Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey.
Эки команда тең бири бирине тең келген оюнчулар экенин көрүп турасыңар. Атаңдын көрайы жулуп кетти.
Gökbörü belki de en çok ilgi çeken atlı oyun.
Мына көрүп атасыңар, агайын туугандар, могу жерде кандай тартыш болуп атат. Өзгөчө.
Gökbörü farklı isimlerle anılsa da Orta Asya'da çok yaygın, çok seviliyor. Kırgızların geçmişinde de gökbörü var. Özellikle kış mevsiminde kurtların saldırısından korunmak için atlarla yapılan bir mücadele artık günümüzde bir spor.
Он секунд калды.
Göçebe oyunlarında gökbörü heyecanı yaşanıyor, tribünler dolu ve işte o sırada Kırgız milli dansı yapılıyor. seksen yaşında bir delikanlı Karacalga performansı sergiliyor.
Ee, Maksat Bey bu oyunların koordinasyonunu yürütüyor. Şimdi oyunlara kaç ülke katıldı, hangi branşlar düzenlendi?
Биздин оюндарга түрк дүйнөсүнүн, түрк элдеринин биринчи көчмөн оюндарына азыркы учурда он жети мамлекет келди.
Bizim oyunlara on yedi ülkeden katılımcılar geldi.
Он жети мамлекет бул биздин түрк мамлекеттери, ошонун ичинде дагы түрк эмес мамлекеттер бар, ал Америка, Европадан, Африкадан келген мамлекеттер.
Avrupa ve Amerika'dan da gelenler var. beş yüz kadar sporcu geldi. Yaklaşık bin kişi katıldı. Genelde yani şu alanda Çolpan-Ata'da geleneksel oyunlar gerçekleştirdik.
Өзү спорт оюнчулары өздөрү беш жүзгө жакын спорт оюнчулары келди. Ал эми коноктор, меймандарыбыз, делегациялардын баардыгы миңге жакын.
Türkiye'den gelenler ciritçiler ve okçulardı.
Азыркы учурда биздин биздин көрүп атабыз, Чолпон Ата ат майданына түрк элдеринин өзүнүн улуттук оюндар боюнча атайын Ошондой эле мына кечээ бизде казактардын казак күрөшү болду.
Gösterilerini yaptılar. Ayrıca Kazak güreşi ve milli oyunlar da var. Bizim amacımız ilk olarak Türk dünyasını birleştirmek. İkincisi bizim medeniyetimizi, kültürümüzü yansıtmak.
Бүгүн мына азербайжандардын дагы өздөрүнүн улуттук бийлөө оюндарын дагы көрсөтмөсү болот.
Milli oyunlarımızı da dünyaya tanıtmak istiyoruz.
Anadolu'dan gelen atlılar Issık Göl kenarında at sürüyorlar. Önce atlı okçular çıktılar, büyük alkış topladılar. Şimdi meydan ciritçilerin. Ve oyunların son gününde hipodromda atlı oyunlar izlendi. Kız Kuma isimli oyun neşeyle seyredildi.
Kız kovalamaca oyunu oynar mıydın sen de atta?
Билем, кичинекейиммен мен. Кыз куума жаш кезимде мен дагы түшкөм, кыз куумага түшкөм. Далай жолу.
Tamam, ne dedi?
Ee, gençliğimde ben de oynadım, çok kızları öptüm diyor.
Dönelim Ruhorda'ya, yani oyunların kültür merkezine.
Zor kanat nedir?
Zor xana, zor.
Zorxana.
Zor sözü güc deməkdir. Xana o zor, zoru işlədilən yer, məkan.
Tamam, anladım.
Bəli, o demək kişi meydanı, ər meydanı, bəli.
Er meydanı gibi.
Bu Azərbaycana məxsus olan idman növüdür. Bu idman növü üzrə artıq altmış altı beynəlxalq dövlət qoşulub. Bu idman növü üzrə qitə birincilikləri, dünya çempionatları keçirilir. Türk qardaşlarımız da bu idman növü ilə məşğuldurlar. Federasiya vardır Türkiyədə. Artıq onlar iki ildir bizim bu yarışa qoşulurlar. Federasiya var orada.
Evet.
Azərbaycanda yaranmış idman növüdür. Hətta eramızdan əvvəl bu idman növü var idi, mövcud idi. Bizim, bizim böyük hörmət bəslədiyimiz ulularımız, yəni Müsəlman dininin əsasını qoyanlar da bu idman növünə məşğul olublar.
Çok eskiden.
Məhəmməd əleyhissalamın kürəkəni, bizim hamımızın böyük hörmət bəslədiyimiz Əli əleyhissalam da bu zorxana ilə məşğul olub. O vaxt idman növü kimi yoxdur. O vaxt bu idman növündən müasir trenajorlar kimi istifadə olunurdu. Yəni bax o topuzlar var, topuzlara əvəz edir, millərdir.
Evet, evet.
O xırda millər qılınclara əvəz eləyirdi.
Evet.
Biraz böyük, onların iyirmi iki otuz kilo e, çəkisi var. Onlar isə topuzları, əmudları əvəz eləyirdi. O kəbbadə var, dəmirdən, zəncir kimi. O isə ox, e, yayı, kamanı əvəz eləyirdi.
Yay.
Ona kəbbadə də deyirlər. Və bu nə idi? Bu, bu o vaxtki döyüşün, döyüşçülərin hazırlıq, fiziki hazırlıq prosesi üçün bundan istifadə olunurdu.
Bu ən idmanların ən qədimidir.
En eski idmandır.
Ən əski idmandır. Ən əski zamanlarda e, döyüşə hazırlaşmaq üçün bu silahlar, bunlar alətlərdən istifadə ediblər.
Bunun bir yarışı da var mı peki kendi aralarında?
Evet, yarışı var. İki, iki nə yapan, güclü çox yapan kazanıyor.
Ne yapan kazanıyor?
İyi, iyi yapan, bəli.
Daha çok.
Bunların böyükləri var. Bu bunları yeddi kişi aynı zamanda yapıyor. Kim hansı tim, komanda gözəl yaparsa onlar qalib oluyor.
Türkiye'de geniş bir kafile ile katıldı oyunlara.
Bir sonraki oyunlar nerede yapılacak?
Evet, bir sonraki oyunlarla ilgili delegasyonla dün akşam yaptığımız toplantıda e, Türkiye'nin olması için hepsinin hemfikir olduğunu zevkle ifade edeyim. Artık bundan sonrası Türkiye'de Spor Bakanımızın, Başbakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın onayına bağlı. Biz geleneksel spor dalları olarak Türkiye'de yapılması için altyapıyı oluşturduk. Spor Bakanımız da bu konuya çok ilgili. Umut ediyorum ki bir sonrakini Türkiye'de yapacağız.
Mindere çıkan güreşçilerimiz geleneksel branşları sergiledi.
Bir güreşlerini izledik. Bunu bir anlatın bize. Kuralı nedir? Kim kaybeder? Nasıl kazanılır?
Şimdi e, onu ancak yenince e, şeyde anlatabilirim. Gö- gö- şey, göbek
Gördüğü her pozisyon yenilgi.
Eyvah, o zaten sırtın yerde.
sırtın yerde.
Ha, sırt yani her yer puanlama yok bizim güreşte.
Şimdi bir teknik yapsınlar. Öyle bir e, şey edelim size. Şöyle hafif bir teknik yapın arkadaşım.
Peki madem tabii. Haydi bakalım pehlivanlar.
Bu geniş. Göbek havaya gelecek.
Tabii şuradan tuttuğu için.
Hayır, tutma serbest her tarafta.
Ha.
Aba güreşinde, kapışmalı aba güreşinde her taraf serbest.
Alt, üst her taraf serbest. Yani dalma serbest.
Böyle de alabilirsin.
Serbest.
Aa.
Aynı bizim minderdeki serbest güreş stilinin abalısı.
Abayı tutup her türlü hareket serbest.
Ha.
Evet.
İste, istediğin şekilde tutarsın.
Hem abayı kullanabilir.
Her yer aba.
Sıkı durmak lazım değil mi?
Tabi.
Oo. Evet, bu aslında şey, savunmayı zayıflatan bir şey değil mi?
Yani
Peki. Şimdi bu güreşe ilişkin söylenecek ne var? Farklı olan.
bu ülkemizde sadece şu anda Hatay'da yapılan üç bin yıllık e, tarihe dayanan özgeçmişi, özgeç, özgeçmişi büyük boylara dayanan Oğuz boyundan gelme bir spordur bu.
Şöyle çekeyim ben de.
Tabii bunu Hatay'da yapıyoruz ama bu esasında bütün Türk boylarında var.
Öyle mi?
Var.
Bir çeşidi Antep'te yapılıyor şu an.
Şu anda Antep'te yapılan.
Aşırtmalı aba güreşi diye.
O da aşırtmalısı.
Aşırtmalısı. Ama esas gerçeğinde serbest stildir. Onlar sadece cezalı pozisyonlarda yapılan tekniklerdir. Berabere kalma sonuçlarında yapılan tekniklerdir.
Ha. Onlar direkt penaltılara gitmiş.
Aynen penaltılardır onlar. Kuşak güreşi de, aynen Kırgız güreşi de bunlar penaltı dediğimiz. Yani güreşin sonunda yenişme olmayan maçlarda sadece yapılan sporlardır.
Olması gereken.
Bizdeki şu yaptığımız mesela şu teknik
Evet.
serbesttir.
Serbest.
Bizde serbesttir. Ama diğer spor dallarında, yani Türk boylarındaki kuşak olsun, efendime söyleyeyim Özbek güreşinde belden aşağı katiyen
Belden aşağı yok orada.
Ya böyle farklar olabilir.
yasak. Katiyen yasak. Bizde belden aşağıda serbest.
Bizde her türlü tutuş, atış serbest.
Yani
Ruh Ordo aslında kültürel etkinliklerin yapıldığı yer ama bizim güreşçilerimiz bir sunum yapıyorlar. Farklı güreşlerimiz, güreş stillerimiz burada sergileniyor. Öyle değil mi hocam?
Evet. E, aşırtmalı aba güreşi Gaziantep yöresinde oynanan bir güreştir. iki bin beş yüz yıllık bir tarihi vardır.
Oo.
Orta Asya'dan Anadolu'ya Kızık Türkleri tarafından getirilmiştir ve Gaziantep yöresinde düğünlerde, toylarda ve özel günlerde yapılan bir güreş türüdür. Ayrıca aşırtmalı aba güreşi e, bilimsel çalışmalar neticesinde judonun atası olarak kabul edilmiştir. Judo aşırtmalı aba güreşinden doğmuştur.
Buyurun.
Birinci de kura atışıyla aşırtma dediğimiz, yani bel üzerinden, omuz üzerinden kuşak tutulur.
Evet.
Alttaki güreşçi de alttan kuşağı tutar. Kuşağı bırakan maçı kaybeder.
Şu kuşağı bırakmak yok.
Evet, kuşağı bırakmak yok.
Evet.
Bıraktığı takdirde maçı kaybeder.
Ha.
Evet ve güreş başlar. Güreş tuş yapana kadar devam eder. Süre yoktur.
Anladım.
İkinci de, e, ikinci güreşi alan veya beraber kaldığı takdirde, berabere kaldığı takdirde üçüncü maç yapılır. Üçüncü maçta yine aşırtmayı üstten e, kuşağı kim tutacak kura atışıyla belirlenir ve üçüncü maçı alan güreşçi maçı kazanmış, müsabakayı kazanmış olur.
Ha. Haydi bakalım pehlivanlar dedik. Güreş atasporumuz ama güreş deyince aklınıza olimpik stil gelmesin. Çok farklı güreşler var değil mi?
Evet, evet. Ee, mesela aba güreşimiz var, şalvar güreşimiz var bizim yaptığımız.
Mesela siz şalvarcısınız.
Evet.
Peki hocaya soralım. Siz şimdi minderden yeni indiniz çünkü.
Evet.
Şalvar güreşi nedir?
Şalvar güreşi Maraş ilinde yapılan bir güreştir. E, şalvar denilen bir giysiyle e, Karakucak'a daha çok benzer. E, oranın yöresel bir güreşi.
Şimdi bu şalvar güreşinin yüksek teknikli bir oyununu bize gösterir misiniz?
Tabii.
Haydi bakalım pehlivanlar. Çangal bekliyoruz şimdi. At hocam.
Göçebe oyunları içinde Ordo ve Dokuz Korgol da var. Biz de bu mantık oyunu ile tanıştık.
Mesela satranç gibi birisi başlar oyuna.
Hı hı.
Diyelim siz başladınız.
Hı.
Siz ne yapacaksınız? İstediğiniz çukurdan hepsini alıyorsunuz. Mesela şu yedinci diyelim.
Hı.
Bunu da alabilirsiniz. Şunu hepsini.
Tamam.
Bunu kolay almak için şu iki, iki parmakla böyle.
Aa,
Evet. Bu tarafın böyle iki parmakla.
tamam.
Ah.
Aldım.
Ee, şunu hayır, böyle şundan başlıyorsunuz.
Böyle, böyle.
Bir taş kalsın burada. Bunda sırayla atlamak yok. Buraya, buraya.
Elimdekinin hepsini.
Hepsini.
Devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz. Buraya da devam, devam.
Oo, buraya.
Evet böyle. Buraya, buraya. Buraya. Son buraya gelir. Buraya geldi. Buradaki taşların sayısı on oldu.
Evet.
İkiye bölünüyor on. Bunu siz al, alıyorsunuz. Buraya kazandığınız taşlar buraya geliyor.
Hmm.
Benim kazandığım taşlar burada olacak.
Tamam.
Şimdi ben ne yapayım? Şimdi şundan gittim diyelim. Şundan gittim. Burası on bir, on bir oldu.
On. Aa.
on değil on. Bir.
Aa.
Evet.
Evet.
on bir oldu.
On bir oldu.
Ben alamam.
Evet. Siz bu zaman alamazsınız.
Evet.
Benim onu hesaplamam gerek.
Evet, evet, evet. Şimdi ama başka şey var. Tuz dediği var. Tuz dediğim en son taş buraya geldiyse ben bu çukuru kazanırım.
Hmm.
Bu daha bunlardan daha fazla şey.
Hmm.
Değer, değeri kıymetli.
Kıymetli. Değer.
Onun için mesela siz şunun biri buraya bunu e, atak ediyor da onun için siz şunu buraya alma zorundasınız veya başka bir şey, e, bunu ikiden üç yapmak zorundasınız veya bir yapmak zorundasınız.
Hmm.
Tarıhı en az degende beş bin yılga кетет. Муну орустардан совет убагында илим журналы «Наука и жизнь» деген ошолор жазып чыккан.
Tarihi beş bin yıl öncesine dayanan dokuz korgol aslında bir mantık oyunudur. Kırgızlar bu oyunun araştırıp geliştirilmesi için çok çaba sarf ettiler.
Бельгиянын шаарында этнографиялык музей бар.
Bugün buraya on ülkeden yarışmacılar geldi. Bunların içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen katılımcılar bile var.
Ошол музейдин ичинде тогуз коргон тактасынын сыныгы бар.
Dünya Göçebe Oyunları hafızalarda iz bırakan görüntülerle sona erdi. Pek çok ödül ve madalya dağıtılsa da önemli olan orada olmak, oyunlara katılmaktı. Türk dünyasının birlikteliğine katkı sağlamak, ataların geleneğini yaşatmaktı.
Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келе ме? Алған екі жолдастар, біреуің шық той бастар. Той дегенде дейді екен, домалайды қу бастар.
Ал халайық, билеңдер, билеңіздер сүйіне, басыңыздар шаттанып, қара жорға биіне, қоссын барлық делебе, қан тарасын денеге, қара жорға болмаса, тойдың сәні келе ме?
Қара жорға ойнаңдар, қой десе де қоймаңдар, қос жүректің шаттығын дәл солай тойлаңдар. Келе бермес ыңғайға дәл сондай күн қайда, ойнаңыздар, жамағат.